Şekildeki L uzunluğundaki ipe bağlı M kütleli cisim K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Burada alfa açısı arttırılırsa periyot artar diye sormuş, söylemiş. Hayır arkadaşlar, periyot dediğimiz kavram T eşittir iki pi L bölü G'dir kök içerisinde. Burada alfa açısına bağlı değildir. O noktasındaki ivme sıfırdır. Evet, buradaki anlık ivmemiz arkadaşlarım sıfır olacaktır. L noktasındaki hızı sıfırdır. Evet, köşelerde arkadaşlar burada hızları anlık olarak sıfır olacaktır. Eşit periyotlarda hareket ediyormuş arkadaşlarım. Kütleleri oranları nedir diye sormuş. Bir kere şunu yapmamız lazım. Periyot dediğimiz kavramı iki pi m bölü k şeklinde yazmamız gerekiyor. Sonrasında burada arkadaşlar e, periyotları hesaplayabilmek için eşdeğer yay sabitlerini bulmamız gerekiyor. Birinci sistemde eşdeğer yay sabitine biz K bir diyelim. K bir dediğimiz kavram için arkadaşlar buradaki iki tane K birbirlerine e, seri e, paralel bağlanmış. O yüzden toplamları şeklinde yazıyorduk. iki K şeklinde yazabiliriz. Buraya da K diyebiliriz. Ve burada da eşdeğer yay sabitini bulabilmek için arkadaşlarım bir bölü K eş formülüyle işlem yapıyoruz. Bu da çarpımları bölü toplamları şeklinde yazabiliriz. Çarpımları iki K kare, toplamları da üç K. O yüzden de iki bölü üç şeklinde olacaktır. Birincinin eşdeğer yay sabiti. İkincisi de bu şekilde bağlı olan sistemlerde arkadaşlarım paralel bağlı şeklinde yazıyoruz. Ve burada da K iki dediğimiz kavram iki K'ya eşit olacaktır. Bunların periyotları birbirlerine eşit diyor. Yani T eşittir iki pi kök içerisinde m bölü K'lar eşitmiş. O yüzden de arkadaşlarım formülü yazarsak burada ikisi için de yazarsak iki pi m bir bölü K eş, birincinin K eş iki bölü üç K. Diğerinde de arkadaşlarım iki pi M iki bölü K eş, o da iki K şeklinde yapacaktır. Burada sadeleşenler sadeleşsin hemen. iki pi ve kökler gidiyor. Burada K'lar da gitsin. Sonrasında arkadaşlarım üç M bir bölü iki eşittir M iki bölü ikiye. Buradan da oranladığımız zaman arkadaşlarım bize diyor ki M bir bölü M iki oranı nedir? M bir bölü M iki oranı da bir bölü üç yapacaktır. L boyundaki ipin ucuna bir kütle bağlanıyor ve basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Sarkacın periyodunu arttırmak için hangileri yapılabilir diye söylemiş. T eşittir arkadaşlar iki pi L bölü G şeklinde yazabiliriz. Burada L'yi ve G'yi değiştirmek arkadaşlar periyodu değiştirmek demektir. Periyodu arttırabilmek için L'yi arttırmak gerekir ve G'yi de azaltmak gerekir. Sarkacı dünyadan Ay'a götürmek, evet bu olur arkadaşlar. Yer çekilmesi düşer. İpin boyunu arttırmak, bu da olur. Cismin kütlesini azaltmak herhangi bir işimize yaramayacaktır. O yüzden cevap bir iki olur.
Buna göre hareketin periyodu kaç saniyedir diye sormuş. Burada arkadaşlarım periyot dediğimiz kavram bir tam tur için geçen süreydi ve bu bir tam tur için de dört saniye süre geçecektir. Periyot dediğimiz kavram buradan da dört saniyedir diyebiliriz. Burada da periyodu on sekiz saniye olan bir sistem var. yirmi dört saniye sonra hangi noktada olur diye söylemiş. Burada arkadaşlarım L noktasından sağ tarafa doğru hareket ediyor. Şimdi bir tam tur yapsa arkadaşlar, bir tam tur yapsa yine L noktasında sağ tarafa doğru hareket ediyor olacaktır. Sonrasında burada periyotları ayırdığımız zaman arkadaşlarım buralar nedir? T bölü on iki, T bölü altı, T bölü on iki ve T bölü altı şeklinde bunları ayırıyoruz. Sonrasında şimdi bizim on sekiz saniyemiz geçti. Burada bir problem yok. yirmi dört saniye tamamlamamız lazım. Burada arkadaşlar L'den K'ya ilerlerken T bölü altı kadar, yani periyodun altıda biri. O da on sekiz bölü altıdan üç saniye daha geçti. yirmi bir saniye yaptı. Şu an K noktasında. Geri gelecektir. Yine arkadaşlarım L noktasına yine T bölü altıdan yani üç saniye daha geçer. Yani totalde yirmi dört saniye geçmiş olur. Ve hareket yönünü de sorarsa eğer burada sol tarafa doğru olacak. Yani L noktası için. Periyotları oranı nedir diye sormuş. Birincisinde hemen yazalım arkadaşlarım. T bir dediğimiz kavram iki pi m bölü k olsun. Bu da arkadaşlarım diyelim ki buna T kadar periyot. Diğerine bakıyorum. T iki periyodunu yazarken arkadaşlarım burada iki pi iki m kütlesi var. Ve bunlar arkadaşlarım birbirlerine e, paralel bağlanmış şekilde yapacağız. Yani daha güçlü bir yay elde etmiş olacağız. Yani toplayacağız. iki K edecektir. Oranladığımız zaman da ikiler gider. Yine periyot T olur. Bunları da komple oranladığınızda cevabımız bir olacaktır. Basit harmonik hareket yapan bir cisim için hangileri doğrudur? Uzanım maksimum ise diyor. Şöyle bir bakalım. Uzanım maksimum demek arkadaşlar burada, buradadır uzanımlar. Burada uzanım maksimumsa hız maksimum demiş. Hayır, hız burada sıfırdır arkadaşlarım köşe noktalarda. Denge konumundan geçerken ivmesi, evet anlık ivmesi sıfırdır arkadaşlarım. Bu doğrudur. Sonrasında denge konumundan uzaklaşırken hız ile ivme zıt yönlü şekilde söyleyecek ve bu da doğrudur arkadaşlar. Denge konumundan uzaklaşırken. Şimdi şöyle mesela sağ tarafa doğru ilerlesin. Hız yönü sağ tarafa doğruyken burada ivme ve, e, ivme vektörü de terse, yani sol tarafa doğrudur. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Bir yayın ucuna asılan cisme basit harmonik hareket yaptırılıyor diyor. Cismin periyodu t kadar diyor. Yay dediğinden dolayı iki pi m bölü k şeklinde yazmamız lazım arkadaşlarım. Maksimum hızının büyüklüğü V şeklinde yazacağız. Ve ivmesi de A'mış. Burada arkadaşlarım hangisi e, değişmez diye söylüyor. Periyot dediğimiz kavram arkadaşlar yer çekimi ivmesinin değişmesinden etkilenmeyecektir. Etkilenmediğinden dolayı periyot değişmez. Sonra hız ve ivme değerlerine baktığımızda arkadaşlarım hızı ve ivmesi tabii ki de değişecektir. Burada şunu söyleyebiliriz hız için. Şu formülü uygulayabilirsiniz. Omega çarpı R kare eksi x kare şeklinde olacaktır. Ve ivme dediğimiz kavram da omega kare çarpı R'dir. Burada gidebileceği uzaklıklar değişecektir. E, hızları, hız kavramları değişir. O yüzden de arkadaşlarım hız ve ivme değişir ama periyot dediğimiz kavram değişmeyecektir. Yalnız T olacak. Periyotlar ilişkisi nedir diye sormuş. T bir dediğimiz kavram arkadaşlar iki pi m bölü k olacak. T ikiye baktığımız zaman da iki pi iki m bölü iki k olacaktır. Ondan sonra T üç dediğimiz olay da iki pi m bölü k olacak. O yüzden hepsi birbirine eşittir diyeceğiz. Burada yine periyotlar oranlarını istemiş. T bir bölü T iki diye yazıyorum arkadaşlar. Burada da iki pi kök içerisinde L bölü G yazıyorduk. Birincisi arkadaşlarım üç L uzunluğunda G yerçekimi ivmesinde iki pi L ip gerilmesi, e, ip uzunluğu ve üç G de buradan gelecektir. iki pi'ler gider, kökler gider. Arkadaşlarım buradan da L ve G'ler gidecektir. üç bölü bir bölü üçten arkadaşlar yukarıya dokuz olarak çıkar. Bu da kök dokuz yapar. Burada da arkadaşlarım şunu söylemek lazım. O da kök dışarısına üç olarak çıkacaktır. K L noktalarındaki geri çağırıcı kuvvetler F K F L diyor. Bunların büyüklük oranları nedir diye söylemiş, sormuş. Burada arkadaşlar M çarpı omega kare çarpı R şeklinde yazacağız. R dediğimiz uzaklıktır arkadaşlarım. Burada hani F kuvvetini M çarpı omega kare çarpı X şeklinde yazabiliriz. Kütlesi, açısal hızı ve, e, uzaklığı şeklinde yazabiliriz. Burada F K bölü F L oranı da arkadaşlarım hemen yazarsak eğer M çarpı omega kare çarpı dört x, diğerinde de M çarpı omega kare çarpı iki x şeklinde yazacağız. Merkeze olan uzaklıkları yazdım. Bunların oranı da arkadaşlarım iki yapacaktır. Burada kuvvet uzanım grafiğini vermiş. Arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. F dediğimiz şey K çarpı X'tir. Ve F yedi yüz yirmi Newton kadarken metre cinsinden de uzaklık on metreymiş. Ve buradan da arkadaşlar K dediğimiz kavram yetmiş iki olacak. Peki diyor ki dört kilogram kütleli cismin basit harmonik hareket yaptırıyor diyor. Periyot formülümüz iki pi kök içerisinde m bölü k şeklindeydi. O zaman iki çarpı üç kök içerisinde de burada, e, kütlesi dört ve yetmiş iki de bunun, e, K'sı olacak. Buradan sadeleştirme işlemi yaparsak ikiye bölsek mesela iki bölü otuz altı olacaktır. otuz altı dışarıya altı olarak çıkacak ve arkadaşlarım periyodumuz da şu altı ile şuradaki altı gidecektir. Kök iki olur. Ama bize diyor ki frekansı nedir? Frekans dediğimiz bir bölü kök ikidir. O da kök iki bölü ikidir. Cevabımız B şıkkı.